Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle edatlar yani ilgeçler konusunu işleyeceğiz. Evet, sözcük türlerinin arkadaşlar sonuna doğru yaklaşıyoruz. Son 3 başlığımız kaldı. Edatlar, bağlaçlar ve ünlemler ve edatlar konusunu işleyelim. Evet, edatın diğer ismine dikkat edin. İlgeç arkadaşlar. Bazen sorularda edat bazen ilgeç diye sorabilirler. Peki nedir bu ilgecin? İlk önce tanımına dikkat edelim. Ben size burada madde halinde yazdım. Bir, tek başına anlamı olmayacak arkadaşlar. Edatların tek başına anlamı yok. Peki iki, cümle içinde anlam kazanacak. O zaman ikinci kural cümle içinde anlam kazanır. Ve üç, cümleden çıkardığımızda anlam veya anlatım bozulur. Evet, çok güzel. Şimdi edat dediğimizde biz nasıl bulacağız derken genelde öğrencilerimizin zorlandığı bir konu. Hocam ben edatı bulamıyorum veya bağlaçı bulamıyorum dediğimizde lütfen bu üç nota dikkat edin arkadaşlar. Edat kelimesi aklımızda tek başına anlamı olmayan bir kelime olarak düşünün. Cümle içinde anlam kazanacağını düşünün ve cümleden çıkarttığımızda anlam veya anlatım bozulacak. Buna dikkat edin. Ya anlam bozulur ya da anlatım bozulur arkadaşlar. Bu ikisi ayrı şeylerdir. Buna da dikkat ediyoruz. Peki nedir bu hocam dersek bizim belli başlı edatlarımız var. Arkadaşlar ilk önce bu edatları şöyle tablo halinde görelim. Genelde hemen hemen hepsini vermeye çalıştım. Haricinde bunlar çok kullanılan edatlar ama haricinde kıyıda köşede kalmış nadir edatlar da vardır. Onları soru çözerken de dikkat edersiniz. Peki gibi, evet, için, üzere, ile, sadece, denli, değil, has, mi. Bunlar arkadaşlar genelde hal eksiz kullanılan edatlardır. Bir de hal ekiyle beraber dediğimiz hal ekiyle beraber kullanılan edatlarımız vardır ki hal ekiyle beraber kullanılan edatlarımız vardır ki e kadar, e göre, e karşı, e doğru, e karşın veya e rağmen, edek ve edeyin şeklinde kullanılan edatlar. Ve diğeri den hal ekiyle kullanılan edatlarımız den dolayı, den başka, den beri, den sonra, ancak, yalnız, tek, bir, den yana, den ötürü ve den itibaren edatlarıdır ki arkadaşlar bunlara dikkat edin. Peki ben burada bazı edatların altını çizdim. Neden çizdim derseniz arkadaşlar bu edatlardan özellikle soru gelecek edatlar bunlardır. Neden bunlardır arkadaşlar? Bunların çünkü özel notları var. Bu notlara dikkat edeceğiz. Bu notlar bizim için önemli. Peki bunları da ben size biraz sonra zaten anlatacağım. Tablo olarak bu şekilde bilin. Edatın ne olduğunu bilin. Şu tanıma dikkat edin. Cümleyi okuduğunuz zaman bir ifadenin tek başına anlamı var mı yok mu diye arkadaşlar bakın. Daha sonra cümle içerisinde kazandığı anlama bakın. Bu şekilde edatları çok rahatlıkla bulabilirsiniz diyoruz. Var mı sıkıntı? Yok. Peki o zaman edatların notları olan özel edatlarla devam edelim. Evet, burada özel notları var bunların arkadaşlar. Bunları bir bilelim. Bunları bilmeden soru çözemeyiz arkadaşlar. Peki nedir bu edatlar dersek? İle edatı. Evet, ilk edatımız ile diyoruz arkadaşlar. Evet, ilenin hemen kolay bir notu var. Arkadaşlar ilenin yerine V bağlacı koyabiliyorsanız, ilenin yerine V bağlacı koyabiliyorsanız bu bağlaçtır.
İlenin yerine arkadaşlar V bağlacı koyamıyorsanız bu da edat olur. Evet, not kolay. Ne yapıyoruz? İleyi kaldırıyoruz. Yerine V koyuyoruz. Olursa bağlaç, olmazsa edat olacak. Bu kadar. Peki soru nasıl gelecek? Aşağıdakilerin hangisinde ile sözcüğü farklı türdedir veya farklı görevdedir derse arkadaşlar edat mı bağlaç mı diye arayacaksınız. Soru bu kadar. Peki örneklerimize bakalım. Tiyatro ile sinemayı birbirine karıştırmamak lazım derken burada bir ile buldum. Çok güzel. Hemen yerine V koyayım, bakalım oluyor mu? Tiyatro ve sinemayı birbirine karıştırmamak lazım. Oldu mu? Oldu. O zaman arkadaşlar buna ben ne diyeceğim? Bağlaç diyeceğim. Çünkü bağlama görevi kullanmış burada. Peki annesi heyecanla çocuğuna sarıldı. Arkadaşlar burada çok önemli bir noktayı size hatırlatmak istiyorum lütfen. Öğrencilerimizin soru kaçırdığı yer burası niye? Genelde bu ile sözcüğü Leyla şeklinde de kullanılabilir. Bunu bir bilin arkadaşlar. Leyla şeklinde kullanılır. Peki Leyla şeklinde kullanıldığı zaman çoğu öğrencinin gözünden kaçar. Lütfen sizi uyarıyorum. Dikkatli olun. Siz dörtken 3, beşken 4 bulabilirsiniz. Yani eksik bulabilirsiniz. Buna dikkat edeceksiniz. Var mı sıkıntı? Yok. Peki annesi heyecanla çocuğuna sarıldı derken hemen yerine V koyayım. Annesi heyecan ve çocuğuna sarıldı. Oldu mu? Olmadı. O zaman arkadaşlar buna da biz ne diyeceğiz? Edat diyeceğiz. Bu not bizim hayatımızı kurtarır. Demek ki ile sözcüğü farklı türdedir veya farklı görevdedir derse bu şekilde bulacaksınız. Leyla şeklinde yazıldığı zaman da lütfen gözünüzden kaçırmayacaksınız diyoruz. Var mı sıkıntı? Yok. Peki ikinci notumuz yalnız ve ancak. Evet, bu da çok soru getiren bir başlıktır. Nedir bu derseniz? Arkadaşlar yalnız ve ancak sözcüğünün yerine ama, fakat gibi sözcükler gelirse bu bağlaçtır. Sadece sözcüğü gelirse de edat olur. Evet, bu not da önemli. Ne yapıyoruz? Yalnız ve ancak gördüğümüz zaman ya ama getiriyoruz ya da sadece getiriyoruz. Ama gelirse bağlaç, sadece gelirse edat. Bu not bu kadar. Bunu ezberleyin. Gerekirse arkadaşlar dolabınıza asın. Bu kural hafızanıza yerleştikten sonra soru kaçacağını düşünmüyoruz. Doğru mu? Peki hadi bakalım örneklerimize. Yalnız benim için bak yeşil yeşil derken arkadaşlar sadece benim için bak yeşil yeşil oldu mu? Oldu. O zaman yerine sadece koyduysam ben buna ne diyeceğim? Edat diyeceğim. Peki bu işi kabul edecektim. Yalnız şartları bana uymadı. Bu işi kabul edecektim fakat veya ama şartları bana uymadı. Oldu mu? Oldu. O zaman arkadaşlar ama ve fakat diyorsa bu bağlaçtır. Peki bu arabaya ancak 5 kişi sığar dediğimde bu arabaya sadece 5 kişi sığar diyebiliyor muyum? Evet diyebiliyorum. O zaman sadece diyorsam edattır. Peki size gelirim ancak fazla kalamam. Size gelirim ama fazla kalamam veya fakat fazla kalamam diyebiliyor muyum? Evet diyorum. O zaman arkadaşlar bu da bağlaçtır. Var mı sıkıntı? Yok. Lütfen bu not bizim hayatımızı kurtarır. Bu notu da lütfen iyi ezberliyorsunuz. Peki gelelim bir ve teke. Arkadaşlar bunlar da aslında hani çok böyle biz böyle bir hocam edat görmedik diyenler olabilir. Evet, bunun da notu var. Bu şarta göre edat oluyor gene. Nedir bu şart? Yerine sadece gelirse edat olur. Tabii bir ve tek arkadaşlar sıfatta olabilir, zarfta olabilir, isimde olabilir. Lütfen dikkatli olun.
Bunların örneğini ben size sonradan vereceğim. Arkadaşlar bir ve tek yerine sadece gelirse edat olur. Peki ne demek bu? Bu işi tek bizim şirket başarabilir derken bu işi sadece bizim şirket başarabilir diyebiliyor muyum? Evet diyorum. O zaman arkadaşlar bu edattır. Peki raporunu bir sen teslim etmemişsin derken buradaki birin yerine raporunu sadece sen teslim etmemişsin diyebiliyor muyum? Evet diyorum arkadaşlar. O zaman bu da edattır. Lütfen dikkatli olun. Demek ki bir ve tek kelimesinin yerine sadece getirirseniz edat olacak. Bu kuralı da gene notu da gene dolabınıza asın, ezberleyin, mantığınıza kavrayın. Soru kaçırmayacağınızı düşünüyorum. Evet, bu kağıttaki notlar önemlidir. Bu notlarla soruları doğru çözeceğinize inanıyorum. Var mı problem? Yok. Peki, çok güzel. Geçelim şimdi karışık edatlarımıza. Peki arkadaşlar edatlardan başka nasıl soru gelir? Şimdi bir, aşağıdakilerin hangisinde edat var mıdır yok mudur diye soru getirebilir. Ya da aşağıdakilerin hangisinde işte edat cümleye zaman anlamı katmıştır, tahmin anlamı katmıştır, karşılaştırma anlamı katmıştır diye arkadaşlar genelde daha çok sorulan soru kalıbı anlam sorusudur. Bu şekilde soru getirebilir. Peki biz soruyu iyi okuyalım ve doğru anladıktan sonra soruyu yanlış çözeceğimizi düşünmüyorum. Hadi bakalım arkadaşlar birinci örneğimize bakalım. Onun düşünceleri güneş gibi parlıyor derken şimdi edatı nasıl bulacağız? Mantık şuydu. Ne yaptık? Cümleyi okuyacağız. Arkadaşlar tek başına anlamı olmayan kelimeyi bulacağız ve ondan sonra edat var mıdır yok mudur? Onun düşünceleri güneş gibi parlıyor dediğimizde bakın o tek başına anlamı var. Düşüncenin var, güneşin var, parlamanın var. Burada olsa olsa gibi. Tek başına anlamı var mı? Yok. Gibi zaten bir de şana şöhrete kavuşmuş bir edattır. İşte ben hemen yapıştırdım. O zaman bu bir edattır. Peki buradan şöyle soru da gelecek. Aşağıdakilerin hangisinde gibi edatı cümleye benzetme anlamı katmıştır derse buyurun doğru cevap. Evet, burada benzetme anlamı var. Onun düşünceleri güneş gibi parlıyor derken güneşe benzemiş. Lütfen anlamada dikkat edelim. Tamam. O zaman burada benzetme anlamı vardır diyoruz. Peki film seyredinceye kadar ders çalışsaydın derken bakın burada gene tek başına anlamı olmayan bir kelime arayacaksınız arkadaşlar. Hemen bakıyorum, burada filmin var, seyretmenin var, dersin var, çalışmanın var. Çok güzel kadar. Kadar şeklinde genelde kullanılır. Buna dikkat edin. Peki soruları kolay olduğu için çözüyor derken arkadaşlar burada gene tek başına anlamı olmayan sözcüğü bulduğum için burada da gene anlam olarak sorarsa arkadaşlar gene sebep sonuç anlamı katmıştır diyeceksiniz. Buna da dikkat edin. Sebep sonuç anlamı katmıştır. Böyle güzel gördün mü hiç derken bakın burada evet buraya bir yıldız koyalım. Arkadaşlar yıldızımız şu. Böyle güzel gördün mü hiç derken buradaki mi edattır. Bakın bu mi edat ama çoğu öğrencimizin gözünden kaçırdığı bir edat. Neden? Bu mi mı genelde sonda bulunduğu için arkadaşlar bunu çok fazla öğrenci dikkat etmiyor ve gözünden kaçırıyor. Mi her zaman edattır. Bunu unutmayın. Mi başka türlü olmaz. Ayrı yazıldığı zaman her zaman, hatta biz buna ne deriz? Soru edatı deriz arkadaşlar. Mi her zaman edattır.
Peki araştırmalara göre bu bilgiler çok eskiymiş derken arkadaşlar burada gene tek başına anlamı olmayan hemen kelimeyi buluyorum. Nedir? Göre ve e göre şeklinde kullanılır arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Hal ekiyle beraber araştırmalara bakılırsa gibi bir anlam katabilir. Burada da bakılırsa anlamı vardır diyoruz. Peki sabaha karşı yağmur yağmaya başladı derken gene tek başına o anlamı olmayan bir kelime arıyorum. Karşıyı görüyorum ve e karşı şeklinde kullanıldığı için arkadaşlar aslında burada karşının tabii ki anlamı olabilir ama e karşı, bakın dikkat edin, zaten bunun edat olma şartı genelde hal ekiyle beraber olduğu için e karşı, e doğru, e göre şeklinde arkadaşlar buna dikkat edin. Eğer karıştırırsanız edat mıdır değil midir? E karşı şeklinde ise buna edat diyebilirsiniz. Bu da sizin kolaylıkla soruyu çözmenizi sağlar. O zaman sabaha karşı derken burada da ne anlamı katmış? Zaman anlamı katmış. Peki hocam bunu tersi bir şey söyleyin derseniz evet şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela karşı yol dersem arkadaşlar burada karşı yol nedir? Bakın yol isimdir. Yolun önüne gelmiş ne olmuş? Sıfat olmuş. Hangi yol? Karşı yol. Dolayısıyla burada bakın sıfat olmuştur. Yani e karşı şeklinde kullanıldığı zaman genelde edat şeklindedir. Bir ismin önüne gelirse de ne olabilir? Sıfat da olabilir diyoruz. Buna da dikkat edin. Öğleye doğru bize gelecekmiş derken arkadaşlar gene tek başına anlamı olmayan bir kelime baktım. Doğru ama aslında burada da gene e doğru şeklinde kullanılırsa bu edat olacak. Dikkat edin gene. E doğru şeklinde olduğu için biz buna edat diyoruz. Burada da gene ne anlamı var? Zaman anlamı vardır diyoruz arkadaşlar. Peki bu işi bitirmek üzeredir derken arkadaşlar gene tek başına anlamı olmayan bir sözcüğe bakıyorum. Üzere anlamı dikkat edin. Burada yüklem kısmında olmuş. Bazen şöyle soruda gelebilir. Aşağıdakilerin hangisinde edat yüklem görevindedir diye soru sorulabilir arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Bakın edat yüklem olmuştur. Akşama dek yeni kitabıyla uğraşıyor derken burada da gene edat iki tane bakın burada edat bulacaksınız. Akşama dek derken gene edek şeklinde akşama kadar anlamında zaten bu da arkadaşlar gene zaman anlamı katmıştır. Bir de burada ne var dikkat edin, la ile hatırladınız mı? Ne demiştim ben size? İle bazen Leyla şeklinde olabilir. Lütfen gözden kaçırmayın. Burada da gene yerine V koyamıyorsam edattır. Bir deneyelim. Akşama dek yeni kitabı ve uğraşıyor oldu mu? Olmadı. O zaman bakın ben bunun edat olduğunu anladım. O zaman burada iki tane edat var. Birinde zaman anlamı katmış, birinde de nedir? Aracılık anlamı katmıştır diyeceğiz. Peki hastalanmasına rağmen ya da karşın yine de işe gitmiş derken arkadaşlar gene burada e rağmen ya da e karşı şeklinde dikkat edin. Sizin işte edat olduğunu kolaylıkla bulmanızı sağlayan unsur arkadaşlar e haleki. Yani haleki ile beraber olduğunuz zaman işiniz daha kolay. Buna da biz ne diyeceğiz gene? Edat diyeceğiz. Peki senin gördüğün doğru değilmiş derken arkadaşlar burada gene bizim çok sıkça hata yaptığımız bir edatımız var. Buna da bir yıldız koyalım. Neden?
Arkadaşlar değil sözcüğü de genelde biz olumsuzluk edatı diyoruz ya. Evet, bu da edattır, hem de olumsuzluk edatı diyeceğiz biz buna. Bu da genelde cümlenin sonunda bulunduğu için işte hasta değilmiş, iyi değilmiş, güzel değilmiş anlamında kullanıldığı zaman cümle sonunda ve yüklem olarak kullanıldığında genelde öğrencimizin gözünden kaçıyor. Sanki edatlar hep cümle ortasında olacakmış gibi bir genelde kanaat oluşuyor ya, buna dikkat edin. Değili de edat olarak alın. Demek ki burada edat gene yüklem olmuştur. Buradan da kolaylıkla soruyu çözmemiz gerekiyor diyoruz. Var mı sıkıntı? Yok. Peki askerlikten sonra memleketine dönmüş derken arkadaşlar gene bakın bir hal ekiyle beraber kullanılan den sonra sözcüğü. Çünkü sonranın tek başına aslında anlamı var. Ama burada den sonra şeklinde kullanarak bunun edat olduğunu biz anlayacağız. Maçtan önce beraber çay içtik derken gene arkadaşlar bakın dan önce şeklinde kullanılan bir edatımız var. Kitaptan başka dostu olmadığını söylüyor derken gene arkadaşlar bakın dan başka şeklinde bir edatımız vardır. Lütfen buna da çok dikkat edeceksiniz. Peki başka sözcüğü başka ne olur derseniz başka yol bulamadım derken arkadaşlar gene burada bakın yol isimdir. Nasıl yol, başka yol anlamında bakın ismin önüne gelmiştir. Sıfat görevinde kullanılabilir. Demek ki edat olma şartı gene bunun den başka şeklinde. Senden başka dostum yok gibi, kitaptan başka dostu yok gibi ifadesinde bunun edat olduğunu anlayacaksınız diyoruz. Var mı problem? Yoktur. Peki çok güzel. Konusunu bu şekilde bitirdik. Lütfen soru kalıplarına dikkat edin. Demek ki birinci soru kalıbı edat var mıdır yok mudur? Ne yapıyoruz? Arkadaşlar tek başına anlamı var mı yok mu diye bakıyoruz. Veya cümleden çıkarttığımız anlam bozulup bozulmadığına bakacaksınız. Peki arkadaşlar birinci soru kalıbı aşağıdakilerin hangisinde edat var mıdır yok mudur? İkincisi aşağıdakilerin hangisinde edat cümleye farklı bir anlam katmıştır gibi anlam sorusuna dikkat edin. Evet, edatlar konusu burada bitti. Daha sonra bağlaçlar konusunu işleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.